Efendim hoş geldiniz. Serdar Sarıdağ YouTube kanalı. Beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Instagram hesabı Serdar _Sarıdağ, Twitter'da Serdar Sarıdağ. Efendim hemen hiç bekletmeden konuya girelim. Birincisi Beşiktaş'ın tabii ki yarın çok önemli bir maçı var. An itibariyle sezonun en önemli maçı. Çünkü Avrupa'ya doğrudan gidebilme yolunda Ziraat Türkiye Kupası en kestirme yol arkadaşlar. Fenerbahçe'de elendi Galatasaray'dan sonra. Bugün sorsanız Ziraat Türkiye Kupası'nda favoriniz kim? Trabzonspor ve tabii ki Beşiktaş diyenler daha çok olacaktır. O yüzden Fenerbahçe'nin elenmesiyle Beşiktaş'ın önünde bir fırsat, yani şansı daha da artmıştır. Sonuçta büyük kulüptür. Ama bütün planlama içerisinde en önemli noktada Beşiktaş'ın hedef planımız içerisinde en önemli noktada Ziraat Türkiye Kupası, doğrudan UEFA Avrupa Ligi ve bu genç oyuncularınızı, hani üretim futbolu diyoruz ya, parlatacağınız yer. Burası ayrı bir nokta. Gelelim takımın başına, tabii Önder Karaveli var ama bir yandan da işte yeni sezonun teknik direktörü kim? Yazılıyor, çiziliyor. Şenol Güneş'in Candaş Tolga Işık kendi Twitter hesabından paylaştı. Az önce Şenol Güneş'le konuştum. Az önce Ahmet Nur Çebi'yle konuştum. Her iki konuşmanın neticesinde resmi ağızlarda ortada bir anlaşmanın olmadığını, ortada bir görüşmenin olmadığını görüyoruz resmi ağızlardan. Ama futbolda dün dündür, bugün bugündür. Yani dünkü planlamanın içerisinde Önder Karaveli yoktu ama bugün Önder Karaveli takımın başında. O yüzden futbolda dün dündür, bugün bugündür derken geyik olsun diye söylemiyoruz. Hakikaten futbol öyle. Fakat başka tabii yabancı hoca isimleri çıktı, Bruno çıktı, Falker çıktı. Benim de yayınlarda da sık sık dile getirdim. Hani burayı yakından takip edenler de bilir. Sık sık dile getirdiğim bir isim. Sport Dijital kanalında da işte Skorer'de de A Spor'da da hep sık sık dile getirdiğim isim Thomas Letsch diye okunuyor. Muhtemelen Vitesse'nin Alman hocası. Fakat hep ne dedim? Bu hocanın sözleşmesi var. Bu hocanın kontratı var.
Yani Vitesse hocasını bırakmaz. Ha nasıl bir hoca? Ben Hollanda Ligi'ni çok yakından takip etmedim. Ama orayı takip edenler, ama bu hocayı çok yakından tanıyanlar, bu hocayı çok yakından takip edenler, Alman hocanın uzun vadeli planlamalarda iyi bir hoca olduğunu, scouting yönünün iyi olduğunu, genç de yaşlı da oynattığını, iyi bir futbol oynattığını hep söylüyorlar. Ben tabii çok tanımıyorum. Bir şey diyemem. Sadece onların söyledikleri üzerinden söylüyorum. Fakat Beşiktaş yönetimi Thomas ile görüştü mü? Görüştü. Thomas ile anlaştı mı? Hayır. Yani bugün Thomas boşta olsa Beşiktaş yönetimi alır mı? Muhtemelen alır. Öyle hissediyorum. Ama olmuyor. Çünkü kontratlı olan bir oyuncu, hoca ve bundan bir ay önce hani sorduğumda keşke olsa, hani çok zor. Şu aşamada çok zor. Keşke olsa denilmişti. Fakat şu an sorsanız keşkeyi pek kullanmayabilirler. Çünkü önümüzde bir Ziraat Türkiye Kupası, daha bir lig serüveni var. Son iki maçta beraberlikle sahadan ayrılmış olsa da veriler, istatistikler, takım içerisindeki hava, yükselen grafikler, yükselen form durumu, efendime söyleyeyim kondisyon seviyesindeki iyileşme Beşiktaş yönetimini umutlandırıyor. Beşiktaş teknik heyetini de umutlandırıyor arkadaşlar. Şimdi böylesine bir grafik varken skordan bağımsız söylüyorum. Yani girilen gol pozisyonları görüyoruz. Grafik varken ve son maçtaki eksikleri de bir kenara bırakıyoruz. Ve en üzücüsü şu arkadaşlar. Beşiktaş'ın teknik heyeti o oyuncuların yani Atiba yani o yani bu niye olmadığını açıklamasına rağmen Beşiktaş teknik direktörünü hedefe koyan bir yapı var. Daha durun. El insaf. Ama ben onun neden hedefe konulduğunu zamanı gelince burada peyderpey anlatacağım sizlere. Şu an belli başlı lobilerin hedefinde. O kadar söylüyorum. Hocanın böyle şeylerden haberi olmaz. <laughs> Yani hoca işine bakar. Efendim, grafikler iyi giderken Beşiktaş yönetimi diyor ki bir dakika Thomas işte kimse kim kim biraz bekleyelim. Fakat bakın iş şuraya da geldi.
Peki dedim, hani bu sezon sonu bu adamla bir daha oturulur mu? Deniliyor ki eğer yabancı bir hoca olacaksa adaylardan biri bu olacak. Yani Önder Karaveli tabii kupayı alınmış bir Önder hocayı, efendim ligde başarılı olmuş bir Önder Hoca tabii ki durur. Benim şahsi fikrim. Velev ki işler ters gitti. Bir hoca arayışı içerisinde, camia taraftar beklentisi içerisinde Thomas ismi yabancı hoca adayları arasında olur. Hem de üst sıralarda olur. Ama bak, eğer yabancı denilirse, yabancı olursa eğer denildi. Neden bunun üzerine diyorum? Bakın bir daha söyleyeyim. Eğer yabancı olursa. Ama bundan bir ay önce eğer diye bir şey yoktu. Doğrudan yabancı tercih ediliyordu. Doğrudan yabancılara odaklanmıştı yönetim, sportif direktörlük makamı hepsi. Fakat şu an eğer oldu iş. Çünkü neden? Yerli hoca adayları da var galiba. Ya da yerli olsun mutlaka görüşü. Neden değişiyor bu fikirler? Dün dündür futbolda, bugün bugündür. Dün yabancı denildiğinde Galatasaray bu kadar karışık değildi. Fenerbahçe'de de 3. hocası bir sezon içerisinde ve kupadan da elenmemişti. Bu kadar da üst üste kötü sonuçlar almıyorlardı. Bu kadar da bir daha böyle bir kaosun içerisinde değillerdi. Şimdi iş değişiyor biraz. Yerli olsun mu olmasın mı? Yerli olsun mu olmasın mı durumu tartışmaları artık açık. Önceden böyle bir şey yoktu. Çok pardon. Önceden böyle bir şey yoktu. Çok keskin ve net bir şekilde yabancı denilir. Ama şimdi yerliler de ön plana çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Kim olur yerliler? Ben isim vermiyorum. Hepsi dostlarımız, büyüklerimiz, sevdiklerimiz. Ama siz de zaten yazılanları, çizilenleri biliyorsunuz. Yabancıya geldiğimizde Bruno artık herhalde eskisi gibi güçlü değil, bilmiyorum. Daniel Farke bilmiyorum. Ama bu hocanın ismi biraz daha yukarıda. Fakat bununla ilgili şunu söyleyeyim. Bir anlaşma yok. Yani söz yazılı bir anlaşma yok. Zaten adamla yapamazsın. Bu isim doğru mu değil mi soruları çok geldi. Ondan dolayı bu videoyu çekiyorum. Ama bu ismi de çok çok öncesinden bahsetmiştim. Beni yakından takip eden dostlarım bilir.
Boş bilgi verilmediğini de beni yakından tanıyan siz değerli insanlar, güzel insanlar bilir. Ben de diyorum ki yerli mi yabancı mı biraz bekleyelim ama Türkiye Ligi, Türk futbolu çok farklı dinamikleri olan bir ülke. Yani Del Bosque'leri yemiş, efendime söyleyeyim Aragones'leri yemiş, Löw'leri yemiş falan böyle bir yer burası. Çünkü buranın her şeyi çok değişik. Adam soyunma odasına giriyor başka, MHK'ye bakıyor başka, hakemlik performansları başka, TFF'deki yönetim tarzları başka. Yani bizim yoğurt yiyişimiz farklı. Kötü anlamda söylemiyorum. Biz o yoğurt yiyişimiz, yediğimiz yoğurdu yediğimiz gibi o gelen yabancı hocalar o yoğurt yiyişi öğrenene kadar oho diye düşünüyor bazı isimler. O yüzden yerliler ön plana doğru çıkıyor. Beşiktaş'ta yerli mi yabancı mı olacak durumu çok dikkatli okunulması gereken bir durum. Mayıs'ta da seçim var arkadaşlar. Mayıs ayında da seçim var. Yani sonuçlar, hoca tercihi, seçim falan bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı şeyler. Yani seçim kim kazanır kazanmaz olayı değil. Seçimden önce mi hoca tercihi belli olur sonra mı? Efendim, dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayalım lütfen.